Sevgili Meryem, selamım üzerine ışık olsun. Nasılsın? Umarım iyisindir. Kaç zamandır aklımdasın. Günlerdir içimde seninle konuşuyorum. Öyle güzel cevap vermiyorsun ki hep aynı fikirdeyiz. Tebrik ediyorum seni. Bir oğlun olmuş. Bu kutlu bebeği tüm insanlığımla selamlıyorum Meryem. Umarım insanlar onun kıymetini bilirler. Bilmeliler. Keşke bilseydiler. Bir takım şeyler işittim. Ona babasız diyorlarmış. Söyler misin bu coğrafyada kaç çocuğun babası vardır ki? Akşam eve geliyorlar diye varlık mı göstermiş oluyor insanlar? Lütfen bu söylenenlere kulak asma. Kendisinin anne babası olmuş çok çocuk tanıdım bu dünyada. Onlar ismi müjdelenenlerdi. Eminim o da insanlığa mesajı olanlardandır. Mesajını almış olmayı dilerim. Geçen 25 Aralık'ta benim de bir oğlum oldu. İsmi Ali. Onu karşılamaya isminle anılan sureyi okuyarak gitmiştim Meryem. Ne ilginç. 2000 sene arayla da olsa aynı gün doğdu oğullarımız. Doğumdan sonra doktor heyecanla yanıma geldi. Söyleyeceklerimin devamını merak ettiğini söyledi. Neyi söyleyecektim diye düşündüm o an. İsmim Meryem deyip uyuyuvermişim. Ali gelmeden az evvel gördüğüm rüyayı anımsadım o an. Bugün İsa doğdu diyordu rüyamdaki ses. O ses sana aitti Meryem. Bana ilk kez cevap vermiştin. Allah senin oğlunu, sen de benim oğlumu kutlamıştın. Bugünlerde bana gülümsemeye başladı. Bilmem onu nasıl korurum insanların çarmıhından. Senin ilk öğüdün ne olmuştu ona? Seveceğine söz mü vermiştin? Çünkü biliyorsun, önce söz vardı. Ben ömür boyu sarılmayı vaat ettim. Bilmem yanlış mı yaptım? Bir sonu vardır kollarımın. İşte o noktada onu sarmayı hiç bırakmayacak bir inanç armağan etmek istedim ona. Düştüğünde başını okşayacak, hüzünlü yönlerini teskin edecek bir inanç. Evvela kendimi kutsal bir metin haline getirip ona oku diyeceğim. Madem ebeveyni örneğidir çocuğun, ona bir medeniyet resmi çizeceğim. Dur bir dakika, söylemeyi unuttum Meryem. Bir ortak noktamız daha var. Oğlumuz gibi annemiz de benziyor. Beni annem medeniyetimize adadı. İnsanlar bu adanmışlığa bir hastalık gibi bakıyorlar. Oysa insan elindeki mücevherleri parlatamayacaksa dünya vitrininde başka nasıl bir varlık gösterebilir ki?
Bilemiyorum. Bir oğulun annesi olmak, bir medeniyetin neferi olmak, bir ışığın kainatta yayılan akisi olmak ne yönden bakılsa kolay değildir. Tanrı diyorum, kolaylık vaat etmemiş insanlara. En çok da annelere vaat etmemiş. Düşünsene, iki kere yüklenmişsin insanlığı sırtına. İki kere doğmuşsun, iki kere öleceksin. Ama üzülme, iki kere cennetle müjdeleneceksin. Şu cennet bahçesi bizi toplar mı yeniden bir araya? Son olmayan bir akşam yemeği yer miyiz, ne dersin? Meryem, tekrar yazacağım sana. Sen dilerim pek çok kez daha cevap ver bana. Ama lütfen bu sefer yalnız olalım. İnsanlar anlamıyor aramızdaki bağı ve bilirsin onlar anlamlandıramadıkları her şeyin düşmanı. İmza, bir ağaçtan ayrılarak ayrı kök salan fidan, el değmemiş inci tanesi, yürünmemiş yol, namı diğer Meryem, namı esas Betül Azra.